Petra'da hani kıblenin Petra'da olduğu, işte Kabe'nin Petra'da olduğu tuhaf, saçma iddiası buradan mı çıktı?
Buradan çıkmadı. Bunu yani bu Haniflerle irtibatını kuran Denzel benim. <laughs> Daha tabii benzerlikle şöyle.
Hayır, bu benzerliklerden mi çıktı demek istiyorum.
Kabe ile ilişkisini kurmaları bu başta bahsettiğim işte Kabecikler var, Safa Merve gibi şeyler var, putlar var. Yani bunların hepsi çok belirgin. İlk dönem şeylerde, camilerde işte Mısır'da vesaire ilk dönem inşa edilen ilk 200 yıl inşa edilen camilerin yönlerini de Dan Gibson denilen bir adam, akademisyen değil, araştırmacı, çok güzel bir teknik kullanmış.
Araştırmacı.
Google Earth'ı kullanmış. Yani hiç zahmet etmemiş oraya gitmeye. Mesela Mısır'da bir cami almış, Google Earth'ten bakmış. Onun yönünü çevirip işte Kabe'ye bakıyorum, bakmış ki yok bu Kabe'ye bakmıyor, Petra'ya bakıyor. İşte başka bir cami almış, işte bakmış ki oraya bakıyorum, bakmıyor. Tamam bu o zaman delil, bu Petra'ya bakıyor. Halbuki hani bir çizgide bir de biliyorsunuz hani Google Earth'le caminin yönü tam olarak nereydi? Caminin içinde de böyle oynamalar oluyor. Zaten hani çok ciddi alınacak bir şey değildi. O yüzden de hani David A. King buna çok iyi bir cevap vermiş. Yani bayağı paramparça etmiş adamı tabiri caizse akademik olarak. Akademiyanın ciddi aldığı bir iddia değil ama şöyle bir şey var. Şöyle bir boşluktan yararlanıyorlar. Hani bu komplo teorisi gibi. Komplo teorileri de böyle bazı boşluklardan oluşuyor ya. Doldurmayınca o da şu. Bizde genelde İsrailiyat rivayetlerinde Kabe'nin, bugünkü Kabe'nin ölçülerinin Allah tarafından belirlenen santimine kadar her etap Allah tarafından belirlendi. Dolayısıyla onun o şekli kutsal diye bir takım İsrailiyat rivayetlerine çok güçlü olmayan ama yine de var olan rivayetler. Bunu da savunan Müslümanlar olunca Dan Gibson gibi İslam'ı eleştirmek isteyenler ha diyor bir dakika bu şimdi böyle bunun bu formu kutsal olduğunu Allah tarafından geldiğini Allah'ın evi olduğunun delili mi? O zaman ben size Petra'da benzerlerini gösterirsem sizin dininiz çöker zannediyor. Biraz böyle gaza gelip tabiri caizse böyle bir iddia formüle etmiş.
Ama maalesef sosyal medyada da müşteri buluyor.
Evet, popülist söylem her zaman, komplo teorileri, popülist söylem her zaman alıcı buluyor ama akademik hiçbir değeri yok. Hani bir yerde bir şey olsa derim ki evet buraya dikkat etmek lazım olabilir.
Hiçbir karşılığı yok.
Bunun hiçbir tutar yönü yok.
Hı hı. Peki Semud kavmi Petra'da mı yaşadı sorusunun cevabı?
Hayır, Petra'da değil ama Nebatilerle ilgili onu söyleyebiliriz. En azından bu bağlamda doğru.